Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Aslan Burcu'na tarot açılımı yapıyoruz. Yükseleni Aslan Burcu olanlar da tabii ki de videoyu izleyebilirler. Ben sizlerin merak ettiği şeylere niyetleniyorum. Sizden de niyetlenmenizi isteyeceğim. Ne kadar detaylı niyetlenirseniz kartlarımız size o kadar detaylı yanıtlar verir. Aşk, para, eğitim, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular. Elimden geldiği kadarıyla sanki özel birebir danışanıma bakıyormuş gibi detaylı bakmaya çalışacağım. Özel fal için de bana Lilith alt tarot fal Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hesabımı bulamazsanız yorumlara yazın. Ben size tekrardan Instagram hesabımın ismini yazarım. Şimdi şöyle ilk kartlarımızın mesajlarıyla başlayalım. Önce parayla başlayalım istiyorum. Bakalım sevgili Aslan Burcu'nu ve yükselen Aslan'ı maddi anlamda nasıl bir hafta bekliyor? Bu arada bu video ne zaman karşınıza çıkarsa ondan sonraki bir haftayı, maksimum 2 haftayı kapsayacaktır arkadaşlar. 4 tane kartımız geldi. Para yedilisi kartımız, para kraliçesi, kılıç prensi, kupa ikilisi. Bir hafta boyunca maddi durumumuzun gayet yerinde ilerleyeceğini ama bir hafta sonrasında ufak tefek problemler yaşayabileceğimizi gösteriyor. Herhangi bir para kaybetme durumu yok. Sadece berekette bir azalma olabilir. Harcamalarınızda biraz fazla artış olabilir. Ya da nasıl söyleyeyim, gelen parada bir aksaklık olabilir. Çok az da olsa hani miktarında ufak değişimler olabilir. Onun dışında maddiyatla alakalı herhangi bir problem olmayacak. Şimdi sizden parayla alakalı herhangi bir şeye niyetlenmenizi isteyeceğim. Mesela bazılarınız diyebilir ki ben böyle bir yerden para bekliyorum. Bana oradan para gelecek mi? Ya da ben ileride şu yoldan para kazanmak istiyorum, olacak mı gibi daha detaylı niyetlenin. Bu sayede sizin sorularınıza daha detaylı sanki birebir fal bakıyormuşuz gibi yanıtlar verebilirim. Niyetlendiyseniz şu an ekran başındaki herkesin niyetine niyetleniyorum. Kartın anlamlarını kendi niyetinize göre alıp kabul edin. Kupa dörtlüsü kartımız bu bize diyor ki sen bu şekilde para kazanmayı istiyorsun ya da parayla alakalı senin böyle bir dileğin, niyetin var. Ama diyor küçük şeyler, küçük zaferler seni tatmin etmiyor. İstiyorsun ki hepsi bir anda olsun, istiyorsun ki aniden gerçekleşsin. Ama öyle bir şeyin olması çok çok zor. Sadece sizin için değil, hepimiz için çok zor. Birazcık böyle zaman zaman pes edip zaman zaman da birden ayağa kalktığınız bir süreç görünüyor arkadaşlar kartlarda. Ama diyor ki sen yine de istikrarını korursan önce böyle güzel bir gelir elde edeceksin gibi olacak. Ya da bu dileğine ulaşman için belli bir yol kat etmiş olacaksın. Sonra bir problemle karşılaşabilirsin ama bu problem senin için bir geçiş kapısı. O problem üzerinden böyle birazcık, çok fazla bir vakit değil, birazcık geçtikten sonra fark edeceksin ki isteğine ulaşmışsın. Yani bu yolda yaşayacağın sıkıntılar seni bezdirmesin. Sonuç olarak isteğine ulaşacaksın eğer pes etmeden ilerlersen diyor kartlarımız.
Devam edelim. Kariyer veya eğitimle alakalı niyetlenmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Genel mesajına bakalım kartlarımızın. Kariyer ve eğitim durumunuzda neler bekliyor sizi diye. Çalışıyorsanız iş hayatınızda, çalışmıyorsanız veya iş arıyorsanız yine iş hayatınız olabilir. Ya da eğitim hayatınıza veya işte tanıdığınız birinin eğitim hayatına, iş hayatına da niyetlenebilirsiniz. Sizin niyetinizle alakalı. Ama özellikle tabii ki de Aslan Burcu için kartlar bizlere mesaj verecek. İki kartımız zaten kendisini atmıştı. Demek ki sizlere vermek istediği bir mesaj var. Burada diyor ki eğitim hayatında veya işte iş hayatında neye niyetlendiysen artık. Yine az önce paradaki gibi bir durum söz konusu, biliyor musunuz? Bir şeylere başlamışsın. Geçmişteki hatalarına bakıp demişsin ki hayır ben yılmayacağım, geçmişte sıkıntı yaşadım diye bu gelecekte de yaşayacağım anlamına gelmiyor diyerek ilerlemişsin. Çok da güzel bir ilerleme kaydetmişsin. Ama zaman zaman diyorsun ki ben bu ilerlemeyi kaybedersem veya diyelim ki çalışmıyorsunuz veya şu anda eğitim görmüyorsunuz ama çalışmak veya eğitim görmek istiyorsunuz. Herhangi bir konuda olabilir. İlla okul olması gerekmiyor. Bu isteğine ulaşacaksın. Net bir şekilde ulaşacaksın. Engel olarak gördüğün şeyler senin psikolojinin altında yatan korkular tamamen. Onlardan birazcık uzaklaşarak ilerlersen senin çok çok daha hayrına olacak. Bu şekilde ilerlemeni tavsiye ediyorum. Eğitim ve kariyerle alakalı Aslan Burcu'nu ve yükselen Aslan'ı gayet güzel günler bekliyor. Sadece bilinçaltındaki korkulara yenik düşme. Aşk hayatınıza bakalım. Sevgili Aslan Burcu ve yükselen Aslan'ı neler bekliyor? Yine önce 4 kart seçeceğim. Ondan sonrasında ışığımız bitti. Ondan sonrasında sizden bir şeye niyetlenmenizi isteyeceğim. Bununla alakalı açılım yapacağım. Bakalım aşk hayatında ölüm kartımız kendisini attı. Bazılarınızın aşk hayatında bir bitiş söz konusu ya da yeni bir başlangıç demek daha doğru olabilir arkadaşlar. Bir şeyin bitip bir şeyin başlaması durumu söz konusu. Sanki bu zamana kadarki toksik ilişkinizi bitirmiş, artık daha özgür bir şekilde hareket eden ve aşkın aslında o toksiklik içinde olmadığını fark eden bazı arkadaşlarımız var. Çok da iyi yapmışsınız arkadaşlar. Şu anda aşk istemiyorsunuz. Bu herkese hitap etmeyebilir tabii ki. Birazdan yine kartlar açacağım aşk hayatıyla alakalı. Şu anda sadece belli bir gruba kartların verdiği mesajı söylüyorum. Dediğim gibi bir toksiklikten, böyle kötü bir aşktan, belki platonikti, belki bir ilişki vardı, belki yoktu, bilmiyorum. Ama ne olursa olsun bu toksiklikten uzaklaşmışsın. Belki unutman gereken birisini unuttun ve artık yoluna bakmak istiyorsun. Çok da iyi yapmışsın. Bir süre ilişkin olmayacak ama senin isteğin dahilinde olmayacak. Sen istediğinde kısmetlerini gayet görebilecek bir durumda olacaksın. Yani kısmetin açık. Bakalım başka aşkla alakalı ne mesajlar verecek kartlarımız.
Burada diyor ki bazılarınız ilişkide her şeyin her zaman düzgün gitmesi gerektiğini düşünüyor. İlişkiyi de bir disiplin şeklinde ilerletmek istiyor. Ama ilişki böyle bir şey değil arkadaşlar. İlişki biraz daha akışına bırakılacak bir şey. Bazen mantıksal çözümler bulamazsın yaşadığın problemlere. Birbirinize çok ağır sözler söyleyebilirsiniz. İnsan ilişkilerinde bu yatıyor maalesef. Hani çünkü sinirli olduğunuz anda kendi sesinizi duymuyor olabilirsiniz. Karşı taraf da aynı şekilde yaşadığınız problemlere çok fazla odaklanarak şu anki ilişkinize zarar vermiş olursunuz. Bence birazcık ilişkinizde, şu anki ilişkinizde, aşk hayatınızda yaşanabilecek problemleri de aslında kabul edin. Çünkü her zaman güzel duygulara sahip olamayız. Hepimiz insanız. Bu şekilde benim dediğim şekilde ilerlerseniz aşk hayatınız nasıl olacak? Gayet güzel olacak. Dediğim şey asla kendinizi ezdirin, asla karşı taraf bağırsın çağırsın siz susun değil. Siz de söyleyebilirsiniz. Sadece sonrasında hani yapıcı olmaya çalışın. Tartışma oldu diyelim, bitti ya da bir problem yaşadınız. Bu problemin üzerinden birkaç gün geçti. Artık tekrardan konuşup bu problemi çözmeye yönelik adımlar atılabilir diyor kartlarımız. Bakalım şimdi bir de aklında birisi olanlara diyeceğim. Eski eşiniz, sevgiliniz olur, hoşlandığınız kişi olur, platonik kişi olur. Hiç fark etmiyor. Bir kişiyi düşünün, benim hakkımda ne düşünüyor diye. İsmini lütfen söyleyin. A kişisi veya B kişisi benim hakkımda ne düşünüyor diye niyetlenin. Ben de sizin niyetinize niyetleniyorum. Bakalım. Kılıç ası, kılıç dörtlüsü ve para dörtlüsü. Birazcık zamanın getireceklerine odaklanarak ilerlemeniz gereken bir durumdasınız. Karşı taraf çok adım atmaya meyilli değil. Size karşı beğenisi var mı? Var ama bu bir ilişki yürütebilmeniz için yeterli mi? Değil. Tekrardan konuşabilme ihtimaliniz olabilir arkadaşlar. Tekrardan konuşur musunuz? Aranızda bir iletişim olur mu? Olur. Peki bu sizi bir ilişkiye yönlendirebilir mi diye bakalım. Vallahi az önce diyecektim çok daha ihtimal vermiyorum diye. Ama bazılarınızda özellikle eski ilişkisiyle alakalı sorular soran, hala hani belki yeni ayrıldınız, belki yeni bir problem yaşadınız, olmak istiyorsunuz tekrardan. O noktada size verdiği mesaj budur. Hani birazcık zamanını bekle. Olabilir, tekrar konuşabilirsiniz, tekrardan bir şeyler alevlenebilir. Ya da normalde tanıdığınız bir insanla ama daha önce hani aşkla alakalı bir ilişkiniz olmadıysa onunla yeni bir başlangıç yapabilirsiniz diyor kartlarımız arkadaşlar. Bu şekilde umarım hepinize faydalı olmuştur. Elimden geldiği kadarıyla danışanlarıma baktım. Her konuya bakmaya çalıştım. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız bana Instagram'dan Lilith Tarot Fal Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.